Gel. Yürü. Günaydın arkadaşlar. Good morning, night. Welcome BulMy Story's YouTube. Hi, regards. Selam. Kedicik, kedicik. Yalanıyor. Kendini temizliyor. Mamasını yemiş belli ki. Çok da tatlı bir şey arkadaşlar. Çok da tatlı bir şey. Gel. Gel, gel, gel. <clears throat> Ay boğazlarım. Çok fena. Dikkat edin, hava çok güzel. İnsan ne giyeceğini şaşırıyor ama iyi giyinmek lazım. Acayip derecede grip bugün. Ben de herhalde gribe yakalanmışım. Bir türlü boğazımı temizleyemedim bugün. Hoş geldiniz, sağ olun. Kemal Bey nasılsınız, iyi misiniz? Günaydın. Dün yoktunuz yayında. Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor? Biz de yeni açtık daha. Aslında açayım mı açmayayım mı? İşim biraz bugün aceleydi ama gene dayanamadım. Dedim ki kısa da olsa açalım. Bir konuşalım bakalım nasıllar, ne yapıyorlar dedim. Eyvah eyvah. Ambulansla. Allah yardımcıları olsun. <clears throat> Hoş geldiniz. Yayınımızı yeni açtık. Kanalımızda iki kişisiniz. Çok şükür bin yüz beş abone olduk arkadaşlar. Bin abone, bin abone diye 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 tamamladık. Sağ olun, çok teşekkürler. Sağ olun. Gel. Ne kadar tuhaf insanlar var. Karşı yoldan başka bir köpek, köpek bunu görünce hafif havladı. Bir karı koca da önde yürüyorlar. <clears throat> Adama diyor ki yolda yürüyeceğim kardeşim, nedir bu hal? Ay Allah'ım ya Kemal Bey, vallahi öyle bunları duydukça üzülüyorum. Ya söylemek istemiyorum ama yani herkes böyle saraydan falan mı çıktı sanıyor ya? Ya hiç mi bunların yani köyü yoktu, köyde görmediler. Ee, köpeğe böyle bir veya bir kediye böyle bir haller, bir tavırlar alınıyor. Hayret edilecek bir şey. Gerçekten ya insanlar yani affedersiniz ama aa, çıktığı yeri unutmaması gerekli ya.
Hani insan şimdi bir şey söyleyeceksin, kalp kırılacak ama mesele o değil. Yani ben bunu tenzih ediyorum iyi insanları ama ya tezek yaktıklarını unutuyorlar, tamam mı? Ay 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 tövbe estağfurullah. Köyde herkesin bahçesinde bir köpek vardır mutlaka. Ha benim köyüm yok bak arkadaşlar, keşke köyüm olsaydı. Biz İstanbullu on göbek o şekilde her zaman köy hayatını özlemişimdir. Neden? Doğaldır köy hayatı. Sahtecilik yoktur. İnsanlar birbirlerine daha farklı yaklaşırlar. Bir komşuculuk vardır, bir hal hatır vardır. Yalnız kalmazsın. Köy hayatı çok güzeldir ama böyle yapanlara kızıyorum ya. Ya köyde herkesin bir köpeği mutlaka vardır. Yani bahçesinde üç tane tavuğu vardır. Ne oluyorsunuz? Ne oluyorsunuz? Sanki hayvan orada iki kıkırık yapmış. Başka bir şey yok, saldırma yok. Konu benimle de ilgili değil. Ha benimle olmuş olsaydı ben cevabını verirdim. Adamcağız bizi gösteriyor işte. E, Blumi'yi hani e, gördü de bağırdı gibilerinde. Ama ona ne anlatırsan anlat onlara. Hiçbir şey değişmez yani. Gerçekten. Kemal Bulut Bey merhabalar, hoş geldiniz. Onurcuğum hoş geldiniz. Nasılsınız? Bir dakika ben şunun şeyini alayım. Gel gel gel, çok ayıp. Bak bırakamayız oğlum. Gel. Torbamızı cepten çıkaralım. Gel bakalım. Haydi. Anneciğim. Blami, onlar mama değil. Onlar ee, tohum tohum çiçek tohumu. Gel. Gel. Gel birazcık gel de. Biz, bana yardım et. Gel. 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 Gel, gece sefalarının tohumları dökülmüş. Onları hallediyorum ben. Ya hakikaten çok enteresan. İnsan yani böyle bir acayip bir şey. Ne bileyim ben ya, sen bakamıyor olabilirsin ama bakan insana da saygılı ol. Gelip sana saldırmamış, ısırmamış, ne bileyim ben korkutmamış. Hani ne gerek var o şekilde hareket etmeye? Hani ben ona üzülüyorum. İnsan geçmişini unutmayacak arkadaşlar. Hepimiz, şimdi benim köyüm yok ama benim atalarımın da vardır mutlaka. Biz bilmiyoruz ama gerçekten bakın insanlar soruyorum nereye gidiyorsunuz? Memlekete deyince ben bir buruk oluyorum. Neden? Çünkü yok benim yani ben her zaman için bir köy hayatını e, şey yaparım, severim. Mesela benim arkadaşlarım vardı, e, Sivaslı kendileri. Ondan sonra onlara giderdim ben. Bakardım yere bir sofra kurarlardı. Bir sürü kişi oturmuş.
Şimdi bana da derlerdi ki ya gel hadi otur. Ya ben oturamam, alışık değilim, bilmiyorum, beceremiyorum. E, boyum da uzun, dizimi kıramıyorum ama neyini çok seviyordum biliyor musunuz? O insanların birbiriyle bağla, böyle sarılmasını, e, birlik olmasını, e, tatlı tatlı sohbeti. Ben de onlarla birlikte onların yapmış olduğu köy usulü işte bazlamaydı, oydu, buydu, onları yemeyi o kadar çok böyle isterdim ki kalabalık bir aile. Mesela ne kadar güzel bir şey, değil mi? Ne kadar güzel bir olay. Çok severim, çok çok. Öyle işte arkadaşlar. Belki bakarsınız bundan sonra bir köyden bir tane bir yer alırım da e, benim de bir köyüm olur. Ondan sonra ben de ara sıra giderim. Mis gibi temiz hava. Onu koklarız. Yani hayat güzel. Kimse kimseyi üzmesin arkadaşlar. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır derler. Her zaman şunu söylüyorum. Bize taş atana biz çiçek atalım ki belki o kişi de düzelir. Öyle diyelim. Yani hoş geldiniz arkadaşlar. yirmi üç kişisiniz, bizi izliyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Aslında ben Bulami'nin hikayeleri diye açtım ama aslında öyle değil. Manzaraları diye açmalıydım. Vallahi günümüzün manzaraları diye açmalıydım kanalı. Acaba bir tane de öyle bir şey mi açsam? Gel anneciğim, bak kedinin evi var. Belki içeridedir. Belki pire vardır. Gel yavrum. Mertcan merhabalar, hoş geldin. Evet, ne oldum delisi veya ne oldum demeyeceksin. Yani hayat, bak dün mesela komşumuz e, vefat etti. Babacığım e, derdi ki iki bin bir yılında benim babam öldü. E, gördüm derdi. E, anneannem vefat ettiğinde gelmiş kendisi. Derdi ki ya hiç beğenmedim adamcağızı. Ondan sonra ki yıl iki bin falan hatırlıyorum anneannemin. Ondan sonra e, Remzi Bey derdi çıkmaz. Çok e, şey gördüm derdi, iyi görmedim. Seneye çıkmaz, öyle derdi. Remzi Bey dün vefat etti. doksan üç yaşında maşallah. Babacığım o lafı dedikten bir yıl sonra altmış yaşında vefat etti. Onun için hani insan Dış görünüşe de bakmayacaksın. Dıştan, dıştan bakıyorsun, ooo sağlam, turp gibi diyoruz ama içten içe bitmiş bir bakıyorsun bugün var yarın yok. Kalp kırmakla hiçbir şey olmaz. Hepimiz lütfen saygılı, biliyorum ki hepiniz saygılı insanlarsınız. Ee, arkadaşlarımıza, çevremize, tanıdık tanımadık herkese iyi davranmamız gerekli. Ama karşıdaki anlamıyorsa anlamasın, ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Kendi kanalım, bir dakika bakayım, okuyamadım yazını.
Derneğin için konuşsun diye konuşuyor.
Sağ ol canım benim, çok teşekkür ediyorum Mertcan. Sağ ol yavrum. İnşallah ya onu da bir şekilde açarım diye düşünüyorum. Şunu bir yoluna koyayım. İkisini birden hani kaldıramıyorum. Aslında işle ilgili de çok tiyolar, nasıl olması gerekli, nasıl tercih yapılması gerekli. Yani her şeyle ilgili, her konuda böyle insanlarla tatlı tatlı konuşup en azından hani eskiden varmış ya Güzin abla diye bir şey. Ben herkesin Güzin ablası <laughs> olmalıyım. Öyle diyeyim. İnsanlar böyle sinirlenmiş bana işte yazsın, ben ondan konuşayım. O sakinleşsin, mutlu olurum. Böyle. Her zaman söylüyorum. İnsanlar el ele tutuşmalı, birlik olmalı. Ancak hayat hele ki bu zamandan sonra böyle çekilir. İnsanlar herkes sinirli. Kolay değil geçim derdi, ev kiraları insanların. Gerçekten hayat çok zor. Ali Furkan, hoş geldiniz. Aynen, aynen, aynen katılıyorum. Saygı çok önemli. Ya zaten insanın kendisine önce saygısı olacak arkadaşlar. İnsanın kendisine saygısı olacak. Gel. Gel bakalım. Gel anneciğim. Ali Furkan. Merhabalar, nasılsın? Arkadaşlar kanalımızı on beş kişi izliyor. Eğer kanalımıza abone olmayan var ise bizim kanalımız e, bedava. Teşekkür yok, katılım yok. E, no money, e, para yok, mobil ödeme yok. Sadece bir tıklan kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar.
Ben de iyiyim Ali'cim. Çok şükür diyelim. Birkaç gündür diş ağrısı çekiyorum. Allah'tan ki işte bir ilaç var, ağrı hafif böyle kesici. O da herhalde dört gündür içiyorum. Aslında dişçiye gitmem gerekli. Korkuyorum da dişi çektirmeyi hiç sevmiyorum. O şey vuruyorlar ya, morfin. Ben yirmi yaşında çektirdiğimde yirmilik dişimi tıkanmıştım. Çok fena çarpıntı yapmıştı. <clears throat> Nefes falan boğuluyorum sandım. <clears throat> O ben de <clears throat> ay pardon, çok özür dilerim. Boğazlarım çok kötü. Ee, bir travma yarattı. Şimdi korkuyorum açıkçası. Yine aynısı olur mu falan diyerekten. İşte ama mecburum yani. Öyle de bende bir inat var ki çocuklar. Hani diş ağrı artık böyle çoğu zaman aslında inanın ağrı kesici bile içmiyorum. Yani o ağrıyı çekiyorum ama yanlış yapıyorum. O dişçi koltuğunu da vallahi hiç sevmiyorum. Yapacak bir şey yok. Çok sağ ol canım benim. Çok teşekkürler. Şirincim, köpeğimin adı BulMy yavrum. Kırmızı erik lehçe. Polonya doğumlu arkadaşlar. Bugün benim doğum günüm. Unutmayın. Gece öyle bir pozisyon ki yani e, ne otuz Eylül ne bir Ekim. Ama gerçek olarak bir Ekim. Annem öyle söylerdi. Ee, BulMy de ayın üçünde doğum günü. Oğlumla terazi burcuyuz arkadaşlar. Gel böyle, gel böyle de alalım. Terazi burcuyuz arkadaşlar. Çok sağ ol canım. Çok teşekkür ediyorum. Torbamızı da çıkaralım da laf edip küfür etmesinler arkamızdan. Hiç sevmediğim bir şey. Gel, gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Dur, elimden telefonum çıkacak. Dur. Dur, iyice şey yapalım da. Hadi gel. Gel. Hadi yürü bakalım. Yürü. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum Kemal Bey. Diğer arkadaşlarımdan. Çok sağ olun. Sonbahar çocuğuyum.
İşte annesi, ay yavrum benim, canım benim, bir tanesi benim. Ah kara böceğim benim. Ayol hepinizi nereye? Bazen var ya hani e, haberlere çıkıyor ya. İşte bir kadın, ay bu da burada oturuyormuş, bu da burada oturuyormuş. Ondan sonra doldurmuş evi kedi köpek diyorlar. Tabii kadın artık e, temizleyemiyor. Yani hastalık derecesinde. Yemin ederim size böyle bahçeli çok büyük evim olsa, böyle bahçeli yani kendime ait, daha doğrusu ortak alan olmayacak o bahçe. Vallahi öyle güzel küçük küçük kedi evleri yaparım, köpek evi yaparım. Ondan sonra nasıl bakarım biliyor musunuz? Bahçemde çok seviyorum. Kadınları anlıyorum. Kadınlar bazıları böyle tabii e, biraz problemli oluyor. Yani e, doğum yapıyor kediler, yüz tane kedi çıkıyor, evden bir sürü çöpler çıkıyor falan. Ama kadında demek ki bir hayvan sevgisi var. Yani şimdi tabii bir evin bir istihap hakkı var. E, nereye kadar hayvan besleyebilirsin? Ona da bir şey diyemiyorum. Ne yapacaksın? Öyle işte. Rüyacığım hoş geldin. Merhabalar. Hüseyincim hoş geldin. Merhabalar çocuklar. Dışarı çıkacaklar galiba, yağmur gelecek bugün İstanbul'da. Aman baksanıza bu, bu kerata da burada, bak bu kerata da burada. Bu sene hiç fark ettiniz mi sizin yörelerinizde bilemiyorum. Siyah beyaz kediler o kadar çok türedi ki. Galiba bu sene Beşiktaş'ın yılı olacak. Kızacaksınız bana ama kızmayın ve bu arada da Galatasaray akşam güzel oynadı arkadaşlar. Tebrik ediyoruz. Bütün Türk takımlarının hepsini çok seviyoruz. Yani Türk derken e, Türkiye'nin takımlarını demek istiyorum. Çünkü bütün takımlar bizim. Yani hepimizin. Spor çok güzel. İnsanları birbirine bağlıyor arkadaşlar. Ecrin merhaba. Av maşallah. Süper. Hadi kutlarım seni. Ne münasebet canım. Niye yargılıyorlar? O da bir meslek yani. Onu tercih etmişsin. Vallahi kusura bakmasınlar. Hiç kimsenin dini, şusu busu sorgulanmaz. Yani yanlış bir şey. İsteyen istediği şekilde başını kapatabilir. İsteyen kapatmaz. Ben, annelerimiz hep başı ba- bağlıydı, kapalıydı. Ama tabii önemli olan nedir? Gel buraya, buraya gel. Burada bir şey yok, buraya gel.
Önemli olan şu arkadaşlar, ideoloji olarak değil, normal bağlamak gerekli diye düşünüyorum. Ben de mesela bugün bandana taktım. Yani dün eşarbım vardı camiye giderken. Yani olabilir. Çok da hoşuma gider benim. Ama her zaman takmıyorum. Başım açık benim. Yani bu şekilde. Çok denedim ama beceremedim. Olmadı, yapamadım. Olmaz, çok yanlış. O tür arkadaşlarım varsa önce güzellikle anlatırsın. Olmuyorsa arkadaşlığını kesersin. Kimsenin kimseyi yargılamaya hakkı yok arkadaşlar. Tabii yani. Tabii ne demek ya? Kısmetin oymuş. Bakın arkadaşlar, öyle şeylerle karşı karşıya kalıyoruz ki. Mesela kişiler o kadar çok başarılı oluyor ama mesela üniversiteyi kazanıyor. Çok iyi fen puanı, şusu busu, sosyali, her şeyi. Ama bir şey oluyor, okuyamıyor. Neymiş efendim? İşte başka türlü bir şey getiriliyor. O getirilen olayda da efendim işte şu şu tarihe kadar mezun olamadığın için hadi diyor, hani ders geçme olayı var ya mesela, dersler hepsi on ama, e, o imtihanı bir daha bütün derslerden imtihana girin deniliyor. Benim bir arkadaşımın başına geldi. Gel bakayım, gel. Kızcağız, e, uyanamamış. En sevdiği ders kalmış. E, sonuç olarak şey geldiğinde yazı, gel oğlum ya buradan çık, çık şuradan. Çık, bırak şunu. Yürü, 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 yürü. Kalmış kemiklerin içini yeme, gel. Gel, gel, gel. E, okuyamamış. Kısmet olmamış. E, ne olmuş? Evlenmiş mesela. Kaç yaşında? on dokuz yaşında. Bir daha da girmemiş sınava. Çünkü neden? Kırılmış. Çünkü niye? O zaman gel buraya ya. Gel. Bu kadar üniversite yokmuş. Mesela annem anlatırdı. Bu kadar üniversite olmadı. Gelsene buraya, gel buraya. Gel, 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 gel. Heh. Şaşırdın. Ne yapacağını bilmiyorsun. Kızcağız kırılmış. Bir daha da girmemiş sınava. E, haklı. Mesela yine çok tanıdığım iyi bir insan. <clears throat> O kadar değişik ki olay. Mesela ilkokul dahil çift dikiş, her sene çift dikiş gitmiş çocuk. Ve sonra ne olmuş biliyor musunuz?
Siyasal bilimleri bitirmiş. Ama o dönem yine bunu annem anlatırdı. Bizim bir yakınımız böyle işte sağ sol meseleleri olmuş. Tabii yıllar çok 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 eski bir yıllar. Ondan sonra çocuk okuyamamış. Yani siyasal bilimleri bitirmiş ama e, hariciyeci olacak, elçilik yapacak ama e, gidememiş. Ne alaka, hiç olmadık başka bir şey. Çünkü niye biliyor musunuz? Bakın, her şey bir nasip meselesi. Biz burada e, ne yapıyoruz? Hepimiz e, çabalıyoruz. Onu yapalım, bunu yapalım. İşte ben bugün şuraya gideceğim veya şu elbiseyi giyeceğim veya işte şu kişiyle evleneceğim ama yani o binde bir arkadaşlar, binde bir. Yazılan bir yazı var. Ben ona inanırım. Allah'ım Rabbim izin vermedikten sonra bir çember yaratmış. Bir adım bile dışarı çıkamazsınız derler. Öyle derler. Onun için o arkadaşların böyle bir şey diyorsa hiç dinleme. Sana demek ki saygıları yok arkadaşlar. Gel, gel buraya. Saygısı olan insan seni kutlaması. Gel buraya, orada değil ki yerimiz. Kutlaması lazım. Ben öyle düşünüyorum. Seni tebrik ediyorum. İnşallah hayırlı ve uğurlu olsun diyorum yavrum. Anladın mı? Meslek önemli olan e, yapabilmişsin, kazanabilmişsin. İnşallah başarılarının devamını dilerim yavrum. Kimseye kulaklarını tıka, önüne bak. Bu devirde eskiden iş bulmak derlerdi ki aslanın ağzında. Şimdi ne ağzında, ayağının tırnak ucunda. Düşün, o kadar zor. O kadar insan var boş geziyor. Üniversiteyi bitiriyor, herhangi bir iş yapamıyor. Üniversiteyi bitiriyor bir e, şeyde, araba yıkamacıda e, araba yıkıyor. Halbuki okul çok farklı farklı bir dalı bitirmiş ama kontenjan yok. Bir türlü giremiyor. Onun için boş ver, kulaklarını tıka yavrum. on dokuz kişi kanalımızdasınız arkadaşlar. Ee, hoş geldiniz. İnsanlar emeğinin karşılığını yer arkadaşlar. Yaptığı iyiliğin karşılığını yer. Ben herkes için istediğim şey şu Allah'tan. Rabbim herkese her şeyin en iyisini versin. Bana veriyorsa iyi şeyler aynısını sizlere de versin. Kıskançlık veya işte hırs yok, yok, yok öyle bir şey. Üzüntü. Fazla üzülmeyin. Ben böyle işte biri mesela akrabam, babam, şu bu vefat etti. Çok üzülür, üzüldüm ama sonra düşündüm. Dedim ki Allah'tan gelene amenna. Beynime reset attım. Üzüntüyü çıkarttım arkadaşlar. O gün gittim, yaşadım, olay bitti. Ondan sonra hep iyi anılarla anmak isterim. Anlatabildim mi? Çünkü niye? Bu bir travmadır. O travmayı devamlı yaşarsan eğer sağlıksız ruh olur. Ruhumuzu beslememiz gerekli. Neyle? İyi düşünceyle, saygıyla, sevgiyle beslenir ruh. Bunları unutmayın. Bir abla vardı, bunları demişti dersiniz. İkincim merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Kanalımızdasınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Okumanın yaşı yok arkadaşlar. Güzel bir şey. Tebrik ediyorum. Mesela otuz beş yaş üstü kontenjandan girenler var. Bravo diyorum. Okumak çok güzel bir şey. Zaten üniversite insana hayatı öğretir arkadaşlar. Hayat. Bu çok önemli. Yani üniversite insana hayatı öğretir. Dediğim gibi ne yapacağız? Daha çok sevgi. Her şeyi seveceğiz. Her şeyden mutlu olmaya bakacağız ki, e, şey yapabilelim. Gel. Gel hastalıksız yaşayalım. Ruhumuz iyi olursa her hastalığı yeneriz. Evelallah. Beni de unutmayın. Ondan sonra sıkıntıya düştüğünüzde deyin bir, e, abla vardı veya işte arkadaş vardı. E, bize böyle tavsiyelerde bulundu. Güçlü olmak zorundayız. Üzülmemek zorundayız. Bunu hep böyle söyleyin arkadaşlar. Gel oğlum. Gel, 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 gel. Ben seni eve bırakayım da daha bir şey de ağzıma atmadım. Acil de çıkmam lazım. Ne yapsam bilmiyorum. Alıp yolda mı yürüsem de vakit çay may yapacak halim yok çünkü. Geç kalmamam lazım. Göya sabah erken kalkacaktım ama saat dokuzdan ancak uyanabildim. Yorgun vücut yorgun arkadaşlar. Çok şükür yine de, çok şükür Rabbime. Gerçekten yorgunuz arkadaşlar. Gel, gel, gel. Ay, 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 kedi var orada. Buraya gel, gözüne bir atar, gözünü çıkarır senin. Gel buraya. Heh. Ona da yazık, sana da yazık. Hadi bakalım. Onurcuğum günaydın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz çok iyisiniz. Hepinize ayrı ayrı özen gösteriyorum.